Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür olsun ben iyiyim. Sizler de çok iyisinizdir umarım. Geceyi birkaç gündür binemedik. Bir tozunu alalım, havasını alalım, gazını alalım. Buradan da şimdi savcıya gidiyoruz. Savcıyı da alalım. Savcıyla beraber çiftliğe doğru bir turlayalım, gezelim. Hadi gidelim. Ya. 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 Aferin oğluma. Ne oldu? Üzengi koptu. Oh. Öbürü de koptu yani he?
Evet.
İyi. Dur. Tamam. Ver bakayım.
Cücükçülerin oraya, cücükçülerin, cücükçülerin. Gezecek.
<laughs> Gezecik. Gezecik. Oy, buranın şeyi de böyle. Ee, şivesi mi diyeyim? Gidecim gelecim. Bu şekilde hani gidiyorum geliyorum. Burada gidecim gelecim. Halk dili diyeyim.
Turkish kovboylar.
Türk iş. Kasım kızıyor diyor, Türk iş kovboylar olmaz diyor. Kovboy nedir diyor. <laughs> Şey diyeceksin, akıncılar.
Akıncılar ha?
Ha?
Kasım'a selam olsun buradan.
Ya.
Haydi abi. Gel.
Üzengilerin biri kopmuştu. Öbürü de koptu.
Sen geç abi.
Nere? Ne oldu?
Kaldır oğlum.
Üzengilerin biri kopmuştu, diğeri de koptu. Şimdi oradaki halkaya taktım. Şimdi üzengilerin boyu uzun oldu. Gecenin üzerinde rahat duramıyorum. Ayaklarım zor yetişiyor. Bu sefer denge problemi oluyor. Dengede problem yaşıyoruz bu sefer.
Cevo bu gırtlaktan bağırmanın bir faydası var mı?
Ne abi?
Gırtlaktan bağırmanın.
Var var.
Ya mesela onun yerine şöyle hadi oğlum, hadi oğlum desem falan. Daha güzel olur bence.
Daha güzel olur ama az gaza geliyor. Benimki böyle.
Allah Allah. Dur gece dur. Dur oğlum dur, ayaklarım düş, düşeceğim. Üzengilerin boyu çok yüksek oldu ya. Duramıyorum.
Az şey yapalım, kısaltalım abi.
İşte delik yok herhalde. Bilmiyorum.
Tam mıydık bir?
Bir bakalım mı ya? Düşerim yoksa biliyor musun?
Dur dur.
Dur gece.
Dur oğlum.
Dur.
Ya.
Şşş.
Aslında işte.
Dur bir bakalım.
Bağıracak ki dur.
Dur. O durur o. Savcı Bey durur.
Sen inme inme bakayım ben.
Dur bakayım az.
Son da abi.
Sonda evet.
Seninki son da. Yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle süreceğim.
Ama işte şey düşeriz ya.
E, çivi yok ki hani delek ateş mateş.
Neyse. Neyse. Bir dakika. Tamam.
Savcı gibi. Savcı ne la savcı?
Savcı sapıttı. Arpayı fazla yiyince, arpayı fazla yiyen savcı sapıtmaya başladı.
He.
Hadi bakalım.
Dur oğlum kardeşim benim. He. Sultan anlamıyor ki benim oğlan.
Anlamaz mı? Anlar benim savcım. Sen savcıma kibar ol sen.
Yok savcıyı zaten seviyorum.
Yok bir de sevme. Bak alıyor muyum elinden, almıyor muyum? He.
Abi o zaman hiçbir şey yapmayın.
He?
Hiçbir şey yapmayın.
Hiçbir şey yapmıyorsun sen. Gel.
Oğlum.
Gel. Haydi turbo. Hey yavrum turbo. Aferin gece. Aferin oğlum. Ne? Bak açıyorum burayı.
Haydi oğlum.
Ya. Aferin.
Haydi oğlum.
Tamam.
Aa.
Tamam. Tamam. Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Hayırdır? Hayırdır sen? Şampiyon. Siz hayırdır? He? Aferin. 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 Anam pişmanlıyor da. Gece. Bak ne var orada gece. Geç bakalım. Geç bakalım. <laughs> Değişik hareketler yapıyorlar. Yeah. Bak burada kim var gece. Bak. Dur oğlum niye var? Allah Allah. Her yerden ürken bir gece var karşımızda. Her yerden, her şeyden. Yavaş. Yavaş. Şu üzengiler ki ah kesin yapmam lazım yoksa düşeceğim. Ayaklarım şu an çok basamıyorum. Şş, tamam. Yevo. Hadi gel. Evlerin arasından arasından bir yol bulduk. Yol ileride tıkandı. Ali abi bu arada gelemedi. Keçilerin, koyunların iğnesi varmış. O yüzden gelemedi. Biz de bir yol bulduk. Buradan mıydı? Şuradan mıydı? Şuradan mıydı? Ha orada. Buradan mıydı? Tamam. Gel. Tamam. Biz de bir yol bulduk. Gördüm tele. Oradan şimdi öyle geziyoruz. Şey, safari tarzı oldu bu. Dört naladan ziyade safari gibi oldu. Şu kamerayı bir düzelteyim eğri. Şşş. Bir de... Ula, düşeceğim. Geç.
Dikkat et hele önünde, tam önünde.
Tamam. Gördüm gördüm. Gördüm. Etmeye çalışacağım ve ettim. Tamam. Şimdi gece buralardan ilk defa geçiyor. Zannederim ki hayatımda ilk defadır yani. Ah. Bizi böyle odunlara vura vura götürüyor işte yine. Allah razı olsun yine götürüyor. Aferin oğlum. Hadi alış bakalım böyle yerlere. Hadi benim güzel oğlum. Aferin sana. Aferin. Yüzüm gözüm. Allah. Saçım başım. Ah. Of. Her yerim gitti.
Yavaş. Buralarda yavaş yavaş. Fren ha. Tamam, aferin. Gece sen var ya bu işi başaracağım bence ya. He? Sence başaracak değil mi? Cevat abisi. Şey, savcı abisinden öğreniyor. Dedesi mi?
Aynen. Baş, yaş bayağı var ya.
Ulu dede. Dede Korkut. Ondan öğreniyor şu an. Bahçelerin içinden hap. Cevat burada ne aradılar? Şey mi? Define mi aradılar burada? Şey mi düştü buraya? Uzay taşı mı düştü buraya ya? Vay anasını. Onu yani yapsan yapamazsın öyle.
Aynen.
Üzengileri düzelttik Allah'tan da. Kısalttık biraz. Çiviyi eriterek, şey, çiviyi ısıtarak, eriterek deldik. Yoksa uzun olunca üzerinde duramıyorsun. Kamera elinde olmasa zaten sorun yok. Üzengiye basmasan bile durursun.
Aşağı zamanı gelmiş savcının.
Sarılırsın. Ne zamanı?
Aşağı.
Tımar.
Ha tamam.
Aynen. Bak bu da güzel bir safari oldu.
Evet.
Gerçekten. Özledik yeşili be. Cevo. Zaten az burada. Zaten az ya mübarek. Boz boz dağlar. O tarafa doğru ne var?
Yollar dümdüz.
Şeye mi? Senin oradan mı çıkıyor?
Buraya kadar gidiyor.
Tamam, oradan gidelim o zaman.
Tamam.
Kibar. Eminsin değil mi? Yol var. <laughs> İyi bari, hadi bakalım. Yavaş. Yavaş. Cevat dört çarpı dörde taktın gidiyorsun. Ha. Yavaş daha, bu da hızlanıyor da. He vallahi billahi ya. Oğlum biz arazi uyumlu değiliz. Heh. Huu. Dur başım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kaybolun başım. Zırtapozlar size. Geliyorum. Ne buldun? Hayırdır?
Bizim dahrayı buldum.
Hadi.
He.
Sizin mi o?
He he. Uğur abigile yaptıydım odun.
Vallahi. Ne güzel. Gözümüz aydın.
Ya buradaymış.
Ha?
Kimse almamış.
Hadi uzaklaşmayın hadi çiftlikten.
Orada da bir köpek var. Bak şunlara bak, bizi takip ediyorlar bak. Cevo şöyle uzun bir tarla var mı ya?
Ne var mı?
Tarla.
Ne abi?
Tarla tarla böyle uzun kapatılmamış ama. Azıcık dört nala yapacağımız.
Oluruz abi.
Mümkünse düz. Daha çok yol var mı?
Biraz var.
Ya düz bir tarla bulsak da az bir şey koşsak ya. Hasretiz hasret.
Bizim yoncalık nasıl olur?
Sizin yoncalık da kısa ama yavrum. At tam hızını alıyor. Ne yol bitti. Bir de durdur onu. Yani sabız gibi şey değil, A B S'si yok. Oradan geçeceğiz değil mi?
Daha bizim yonca mı? Daha bizim şey. Suna.
Tamam. Bundan daha uzun bir yer var mı böyle mesela?
Daha uzun yoktur abi.
Yok değil mi?
Tarla var zaten abinin orada uzun yok.
O, orası olmaz zaten.
O yan tarla nasıl?
Hangisi?
O bahçe.
Orada rampa ya.
Ama
Buraya bakın. Burada aslında olabilir ya. Buraya bir girelim. Bir deneyelim burada.
dikkat et. Dikenli baba.
Tamam.
Sen gir.
Dur bunu, bunu dur dur bunu öyle alamayız. Bu koparır bacağını bacağını. Şu takar onlara. Bak zaten bacaklarını şey yaptım. Onları kaldırmaya çalışayım da ben kapıyı.
Kaldırırsın.
Tamam sana zahmet. Sen kaldırmazsan ben kaldırırım. Aferin gece. Aferin. Haydi oğlum.
Aferin gece. Aferin. Gel. Gel. Vallahi güzel tur attık da şurada harıklar var ya. Onlardan dolayı böyle bocalamalar oluyor. Tam böyle veremiyor kendini ama olsun, güzeldi. Şimdi gemide çıkardım, biraz otlasın. Biraz stres atsın da. Hani bu bizi hep ısırıyor ya. Bak şimdi. Ya nasılmış? Nasılmış gece bey ısırmak? Gel. Geçen bahçede anırırken şu bostanın oradan düştü. Burasını, ayağının arka bileğini çok kötü yaraladı. Bak. Şura öbürü müydü başım?
Öbürü.
Öbürü. Yaraladı aynen. Ee, o yüzden gece beyim biraz bu aralar antika. Antika antika tıkırıyı terledi ama. Cevo.
Evet abi.
Gece biraz otlasın.
Otlasın.
Azıcık biz şurada oturalım. Ee, sonra da sen savcıyla bir tur at bakalım. Kuş turu.
Tamamdır.
Gel.
Bak vefalat gelin.
Şuralarda kene olur mu acaba ya?
Yok olmaz abi.
Kene, emin misin? Geçen bir yere gittik de her yer kene. Üzerimizden bir sürü kene çıktı. Allah korusun, burada Kırım Kango diye bir hastalık var. Keneden dolayı size biliyorsunuzdur. Allah esirgesin. Çok kötü bir şey. Yani rahmetli olanlar da oldu. Onların da Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsini öğreneceğim, merak etme. Aferin, yavaş yavaş. Bak yavaş yavaş ne güzel gidiyoruz. Aferin benim paşama.
Gece daha sokaktan geçmez abi. Sola döndü.
Soldan mı? Bir deneyelim bakalım.
Evet soldan.
Bir deneyelim. İnşallah bacağımı kırmaz da. Bir deneyelim. Burayı çok seviyorum ben. Küçükken de çok korkuyordum buradan. Anneannemle getirdi beni. Daha önce de söylemiştim. Köpek vardı, çok vardı burada. Ben de korkuyordum onlardan. Saldırıyordular. Aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Aferin. Aferin. Geç. Korkma. Korkma oğlum.
Yavaş.
Korkma. Korkma yavrum.
Oradan geçin abi.
Geç.
Geçebileceksin.
Geçer. Aferin oğluma benim. Aferin, işte bu kadar. Aferin benim oğluma. Savcıyı bırakacağım mı, savcıyla mı geleceğim?
Gelelim biraz.
He?
Gelelim.
Tamam gel.
Hemen git abi. Ben bunu bırak.
Ha bırakacaksın mı?
Yok şunu bırakayım da.
Ha.
Elimdekini.
İyi at şuraya alırsın tamam. At kutunun içine. Aferin sana. Güzel sardı ama ha.
Evet iyi sardı.
Gerçekten.
Arkana döndüler.
Ne?
Arkana dön.
Aynen. Geceyle yine kapıdan geçme vakası. Bu sefer ilk defa yavaş geçirmeyi başardım ama son anda kafası şurada kablolara takıldı. Ödüm yüreğim patladı ya elektrik çarpacak diye. Allah'tan şeyi kapalı. Sonradan aklıma geldi, elektriği kapalı oraların. Ya deli olan ya. Deli olan, deli olan. Dur. Dur. Azıcık onu ben açayım da. Ha şeyini. Baş, başlığını getir, takalım da öyle açalım var ya. Gel. Bunu sonra daha tutamayız ya. Hadi deli olan. Hadi. Hadi deli olan. Hadi bak. Hadi bak. Kalk. Ya yoruldun mu? Ne oldu? Hak. Ya. Yoruldu. Yoruldu deli olan. Açar mısın abi kapıyı?
Dur içeri ha bunu şey yapayım da. Savcıyı alayım da kenara. Bir dakika abi. Savcı.
Ya da ya dur tımarını yapayım atayım içeri ya. Dur, dur hiç açmayayım yağmur da yağıyor. Gel baş. Gel. Değerli dostlar gerçekten güzel oldu. Çok hoşuma gitti bu. Gezi de tamamen farklı oldu. Safari videosu oldu. Şimdi açacaktım ama yağmur yağıyor. Hasta olmasın. Terledi çok. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.